İyice kapatmalısın gözlerini, tamam mı? İyice kapat. Kapat gözünü. Şimdi yeni bir oyun oynayacağız. Bakın bunu sakladık buraya. Evet. Ay bir dakika, kapat gözünü. Kapat. Aa, günaydın de bir önce. Günaydın. Oyun oynayacağız biz, değil mi Alya? Heh. Ay buldu. Şimdi bir daha kapat gözünü, bulalım. Kapat gözünü sen. Sen gözünü kapat, ben saklayacağım onu. Alya gözünü kapatır mısın? Ya Alya, oyunu sabote ediyorsun. Kapat hadi. Hadi sen sakla, ben bulayım. Sakladın mı? Gözümü kapattım. Hangisinde acaba? Ya. <laughs> Şimdi bak, kim kazandı? Ben kazandım. Evet, hangisinde Alya? Buldu. Alya kazandı. Evet. Bir daha saklayayım mı? Sen mi saklayacaksın? Kapattım gözümü. Hadi sakla. Sakla. Şş, tamam, kapattım gözümü. Bulayım mı? Ay ya, ama sen saklayıp sen buluyorsun. Olmaz ki. Dur, açmayalım. Açmayalım. Hayır. Alya nerede? Bulduk. Evet. Açtı. Hadi açıya bakalım. Ama oyun oynayacaktık biz. Hı? Oyun oynayacaktık. Oynamayalım mı? Oyun malzemesini yiyor Alya şu anda. Vazgeçtik. Evet, oynayacağız. Hangisini de bulayım mı? Bence bunda. Ay bardak düştü. <laughs> Sence onda mı? Sence o. Bunu içine koy. Bunu hemen içine koy. Alya hangisinde? Nerede? Burada. Kim kazandı? Kim kazandı? Ne kazandın? Çokomel mi kazandın? Hadi bir daha saklayalım. Bir daha saklayalım hadi. Evet, ayır bardakları tek tek. Ben gözümü kapattım hadi. Sen mi kapatacaksın? Tamam. O zaman kapat gözünü. İyice kapat. Sıkı sıkı kapat. Gözünü sıkı sıkı kapattın mı? Ay dur ama kapatmadın. Hile yapıyorsun. <laughs> Hadi gözünü sıkı sıkı kapat. Kapatsana. Tamam. Hadi kapat gözünü sıkı sıkı. Onu yere koy, onun üzerine kapat. Evet. Ne yapıyorsun ki? Evet. Hadi hangisinde? Tabii ki onda. <laughs> Yuppi! Kim kazandı? Ne kazandın? Çikolata mı kazandın? Ama biraz hile yaptın sanki. Hile mi yaptın? Alya, bana bak. Açtın mı ya? Ama onun kabuklarını yere mi atıyoruz?
Evet.
Evet. Yere atıyoruz onun kabuklarını biz. Ama yanlış. Birazdan kaldırıp çöpe atacaksın değil mi onu? Evet. Bir ye bakayım, güzel mi? Bu da oynayamadığımız ödülün, oyunun kazananı Alya'nın hediyesi. Değil mi?
Evet.
Olsun, ilk denemeydi zaten. Güzel mi tadı? Çokomel. Yap. Çok mu tatlı? Bak hep döktün ama. Gördün mü? Toplayacak mısın onları? Evet. Çikolata tatlı mı Alya? Bir de alalım mı sana? Hayır. Hayır. Çok yiyemeyiz. Yavaş yavaş. Sen ne güzel ısırdın onu ya. Çok komel. Bardak altında nesne bulma oyununu oynamaya çalıştık. Ay, her yerde çikolata yaptık. Nesnemiz çikolata olursa tabii ki böyle olur. Olsun. Şimdi Alya toplayacak oraları değil mi?
Evet.
Topla bakayım, nasıl toplayacaksın aşkım? Evet, öyle toplayacak onu. Hadi çokomelini bitir. Sonra toplayalım birlikte, anlaştık mı? Oyun güzel miydi Alya?
Güzel.
Bir daha oynayalım mı? Evet. Hadi biz tekrar oynamaya devam edelim arkadaşlar. Size görüşürüz. Görüşürüz yap.
Dede.
Ama bakmıyorsun ki bana. Gözlerini göremiyorum. Şu an görev verdim ya ona topla diye. Şu an ona odaklandı. Evet, gördünüz görevi. Attı. <laughs> Yuppi! Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay yap Alya. Alya bay bay yapacak mısın?
Baba.
Ama bana bakarak yapmalısın. Kime bay bay yapıyorsun?
Teyze mama.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Kutu.